Merhaba arkadaşlar. Bugün Apple tarafından yeni telefon modelleri tanıtıldı. Özellikle iPhone 17 ailesi birçok özelliğiyle dikkat çekiyor. Ama biz bu videoda iPhone 17 Pro ve iPhone 17 Pro Max hakkında konuşacağız. Hadi videoyu başlayalım. Ve iPhone 17 Pro Max hakkında konuşacağız.
Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Çünkü sizlerin destekleri bizim için önemlidir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Şimdi videoyu hızlı bir şekilde editleyip karşınıza çıkardık. Çünkü özellikle birçok yayıncı artık bu telefon hakkında görüşlerini paylaşmaya başladı. Biz ise iPhone 17 hakkında bazı görüşlerimizi paylaşacağız. Özellikle Pro Max sürümünde dövme alüminyum kasa ve renkbayra tasarımın yanında 8 saate kadar daha fazla video oynatma özelliği dikkat çekiyor. 48 megapiksellik arka kameralar var. Bununla birlikte %20 daha hızlı bir GPU performansı varken Ceramic Shield 2 ile birlikte geliyor ve 18 megapiksellik Center Stage ön kamera var. Bu Mac'te de olan bir özellik arkadaşlar. Özellikle telefonu iPhone 15 Pro Max ile kıyasladığımızda %20 daha hızlı CPU varken %50 daha hızlı GPU var ve 17 Pro'da 2 saate kadar daha fazla oynatma özelliği var. 17 Pro Max'te ise 8 saat daha fazla oynatma özelliği var. Bununla birlikte 8K'ta kadar optik kalitede zoom ve 48 megapiksellik üçlü kamera seti karşımıza çıkmakta. iPhone 17 Pro Max sürümünde 256 GB, 512 GB, 1 TB ve 2 TB olmak üzere depolama seçenekleri varken 231 gram ağırlık var ve 8.75 mm'lik bir kalınlık söz konusu. Burada da telefonların tasarım hakkında bilgi alabilirsiniz. Videoyu burada durdurup. Şimdi ekran tarafına baktığımızda Super Retina XDR bir ekran var. 6.9 inç OLED ve 460 ppi varken 2868'e 1320 çözünürlük var. 120 Hz ProMotion varken 3000 nit parlaklık söz konusu burada. Şimdi A19 Pro çip ile birlikte geliyor bu telefon. 2 tane performans çekirdeği, 4 tane verimlilik çekirdeği, 6 tane GPU çekirdeği ve 6 tane ise geliştirilmiş bir GPU çekirdeği var. Bu da nöral bir özellik var. 16 tane ise NPU var arkadaşlar burada ve 3 nanometre özellikli bir işlemci.
Evet arkadaşlar, kısa bir ara verip kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizlerin destekleri bizler için önemlidir.
Şimdi ana kameramız 48 megapiksellik Fusion ana kamera ve bu f1.78 diyafram. İkinci kameramız 48 megapiksellik Fusion ultra geniş kamera. Bu da f2.2 diyafram. Üçüncü kameramız 48 megapiksellik Fusion telefoto kamera. Bu ise f2.8 diyafram aralığına 40 kata kadar dijital zoom desteği var. Bununla birlikte 8 kat optik yakınlaştırma ve 2 kat daha optik uzaklaştırma varken 16 kat optik zoom aralığına sahip bir telefon karşımıza çıkmakta.
Şimdi bu telefonda 120 kare video çekim özelliği bulunuyor. Hem 1080p'de hem de 4K'da. Dolby Vision video desteği bu kamerada yer almakta. Vision ana kamerada, 15 kata kadar ise videoda dijital zoom özelliğine sahip bir kamera olarak karşımıza çıkıyor. Ön kameraya geldiğimizde ise 18 megapiksellik Center Stage bir kamera. Bu Center Stage özellikle Mac kullanıcıları bilir ki yüzünüz hareket ettiğinde size otomatik olarak odaklayan bir teknoloji. Bununla birlikte bu kamera f1.9 diyafram aralığına sahipken Focus Pixel özelliğine sahip otomatik netleme özelliği var. Retina Flash ve True Depth teknolojisi var. Center Stage özelliği olduğunu tekrar vurgulamam gerekiyor burada. Özellikle telefonun pili, eğer nano sim kullanacaksanız 4832 mAh'dir ve eSIM kullanacaksanız 5088 mAh, 25 Watt kablosuz şarj özelliği var MagSafe ile birlikte. Ayrıca 30 dakikada %50 şarj performansı olduğunu görmekteyiz.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin destekleri bize için önemlidir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.